Eski milli futbolcu ve Kocaeli
Dünya Halı Saha Mini Futbol Şampiyonası'nda Türkiye milli takımı futbolcularından Cihan Haspolatlı Kocaeli T V'ye özel açıklamalarda bulundu. Geçmişte Kocaelispor forması da giymiş olan Cihan Haspolatlı, Kocaelispor'la ilgili de önemli açıklamalarda bulundu.
Futbol oynadınız burada. Ee, öncelikli olarak hani ufak bir Kocaelispor değerlendirmesi alarak başlayalım size.
Tabii ki çok mutluyuz. Kocaelispor'umuz e, şampiyon oldu. E, tabii ki hak ettiği yer burası değil. Hak ettiği yer Süper Lig. Umarım en kısa zamanda önümüzdeki senede güzel bir kadro yapılanmasıyla e, hak ettiği yere e, gelir takım. E, yani burada tabii emeği geçen yönetime, teknik kadroya, futbolculara teşekkür etmek istiyorum. E, ben inanıyorum ki bir dahaki senede hak ettiği yer olan Süper Lig'e gelecektir Kocaelispor.
Ee, şimdi bir turnuva oynuyoruz ve bugün milli takımımız grubundaki son maça çıkacak. Tabii hedefimiz galibiyet. Sizler ne düşünüyorsunuz? Turnuva sizin için nasıl geçiyor?
Ya tabii ki burada e, Kocaeli'nde olması ayrı bir mutluluk verici bir şey tabii ki. E, burada organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür etmek gerekiyor. Başta tabii ki T V sekiz olmak üzere ve e, belediyeye de çok teşekkür etmek lazım. E, güzel bir organizasyon yani e, tabii ki çok kolay değil bu kadar takımı burada toplayabilmek. Biz kendi takımımız olarak da e, iki maçta sonunda üç puanda, üç puandayız. E, bu maçı da kazanıp e, gruptan bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Umarım istediğimiz gibi olur her şey. Sakatlıksız, centilmence bir müsabaka olmasını diliyorum.